Merhaba arkadaşlar. Herkes bana sormuş neden bu taraftan yazıyorsun da tersten yazmıyorsun diye. Yazdığımız işlem Arapça değil, İbranice'dir. İbranice harflerle yazıyoruz. Bu yüzden yazdığımız şu işlemi bu şekilde yazmamız gerekiyor. Hani kafanız karışmasın diye size bu bilgiyi veriyorum. Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem bereketimizin açılması için yapılacak olan bir işlemdir. Bu hazırladığımız yazıyı bir ekran görüntüsü alalım ve daha sonra ekran görüntüsü aldığımız kağıdı bilgisayar çıktısı olarak alalım. Evimizin etrafında bir toprağa gömelim. 20-25 günlük bir süreçte her şeyin yoluna girdiğini fark edeceksinizdir. Nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi, anne adınızı alt alta gelecek şekilde yazalım. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.